Mazharımın ağzına layık. Bu yemeklerin hepsine o büyülü maddelerden bolca koydunuz değil mi kızlar?
Aa, koyduk anneciğim, koyduk.
Ay kendimi medyum keto gibi hissediyorum.
Mazharım akşama gelecek, bu yemeklerden yiyecek, sonra da Reyhan'a aşık olacak. İşte bu kadar basit canım.
Ay şu yemeklerin tadına baksam mı acaba? Çok güzel görünüyorlar.
Oburluğun alemi yok Reyhancığım. Canın yemek yemek istiyorsa sana da büyüsüz bir şeyler hazırlarız.
Bu yemekler Mazhar için. Bunları yiyecek ki sana aşık olacak kızım.
<laughs> Hemen sonra da nikah kıyılacak tabii. Hemen ardından da bir nikah daha. Ay.
<coughs>
Tam aşağıda olmam gereken zamanda yine yağmur kesildi ya.
Tüh, bilgisayara virüs girmiş.
Mazharcığım o cadıların büyülü yemeklerinden yemese bari.
Ne virüsüymüş bu? Freddy Krueger virüsü. Bu ahiret virüsleri arasında en tehlikeli olanıdır. Ah Ruhsar'cığım, senden çok önemli bir ricam var. Sistem her an çökebilir. Benim hemen gidip bir antivirüs programı bulmam lazım. Senden ricam, ben yokken şu bilgisayara göz kulak olman. Ahirete yeni gelen ruhları kaydetmeye devam et canım.
Ama ben Gözüm abla...
Ah sağ ol Ruhsar'cığım. Merak etme, hemen dönerim canım. Bye bye.
Aman ya Gözüm abla, şimdi bu işin sırası mıydı yani? Ay, bugünlük bu kadar çalışma yeter. Sayenizde kafam davul gibi oldu. Ben çıkıyorum. Hadi herkese iyi akşamlar.
Ama iyi akşamlar iş yerinde bulunmaz. Hadi Selçukcuğum, gidip bir barda kendimize iki tane sarışın iyi akşamlar bulalım.
Bulalım Suat'cığım. Ne o kızlar? Siz yatıya kalıyor gibisiniz.
Ne kalması canım? Ben de hemen zıplıyorum zaten.
Maalesef hiçbir yere zıplamıyorsunuz Mazhar Bey. Çünkü yeni işler geldi.
Yapmayın.
Sizlere yeni işlerinizde başarılar dilerken en güzel geceler...
Müfit Bey, bu yeni gelen işler sizi de dişler.
Yandık.
Merak etmeyin arkadaşlar. Ben de bu akşam sizinle beraber çalışacağım. Ben öyle emekçileri çalışırken kendisi magazin dergilerinin feneri nerede söndürdüğü sayfalarına çıkmaya giden patronlardan değil.
Allah Allah! Canım nerede kaldı bu çocuk?
Sakın bizden başka birileri atik davranıp Mazhar Bey'i de büyü yaptırıp kendi kızlarına aşık etmiş olmasın?
Ay, sus bakayım sen!
Anne ajansı bir arayalım istersen.
Ah, dur dur dur, ben ararım.
Hayattan umut kesmeyin, gazetemizin kuponlarını kesin. Gazetemizin kuponlarını, gazetemizin kuponlarını kesin. İyi akşamlar Generation Reklam Ajansı.
Ah ah! Generation Reklam Ajansı diyen dillerine kurban olayım ben senin minik kuşum.
Ne haber anne?
Evladım, biz şu anda senin evindeyiz. Senin nerede kaldığını merak ettik de.
Mesaide kaldım. Yani mesaiye kaldım. İşte kaldım.
Ama sen geleceksin diye en sevdiğin yemekleri hazırladık. Hadi gel ye de afiyet bal şeker olsun.
Anne gelemem. Yetiştirmemiz gereken iş var. Hatta bu gece burada sabaha kadar bile kalmam gerekebilir.
Ya demek gelemiyorsun.
Ama bak ben kendi ellerimle sana zeytinyağlı dolma bile yaptım.
Ha, yapma ya. Ama anne gelemem. Sonra gelir yerim. Yemekler kaçmıyor ya.
Kaçıyor, kaçıyor. Yani peki yavrucuğum sen bilirsin.
Menkıbe teyze bir de ben konuşayım, belki o zaman gelir.
Hadi kolay gelsin.
Mazhar Bey merhaba. Mutlaka buraya gelmeniz lazım. Çünkü yaptığımız yemekleri yemeniz gerek. Çünkü her şey buna bağlı.
Ne? Nasıl her şey buna bağlı?
Abi sen ona bakma, işine bak. Hiç konuşmamış farz et. Biz öyle yapıyoruz. Hadi hoşça kal.
Güle güle, güle güle. Benim salak kardeşim.
Bravo yani Reyhan. Sana gerzek derlerdi de inanmazdım. Biraz daha konuşsan yemeklerin büyülü olduğunu da söyleyecektin abime.
Yalan mı ama, yok mu?
Ay, bana bak. Bana soracak olursanız bu işin bir an önce olabilmesi için yemekleri alıp ajansa götürün.
Bence de orada yedirmek en iyisi.
Doğru. Müşteri sana gelmiyorsa sen müşterinin ayağına gideceksin. <laughs>
Gazeteniz Lay Lay Lom 19 kupona sirtaki tabakları veriyor. Artık özel günlerinizde sizin de neşeyle kıracak tabaklarınız var.
Ve şimdi de hanımlar gazeteniz Zennube sadece 9 kupona akşam yemeği takımı veriyor. Bu yemek takımıyla İtalyan yemekleri hariç her türlü yemeği yiyebileceksiniz. Zennube.
Hadi çocuklar, saat çok geç olmadan gidip yiyecek bir şeyler alalım. Yoksa her yer kapanacak.
Aa doğru vallahi.
Hadi Müfit, hadi gidiyoruz.
Aa, bir dakika, bir dakika, şey alın, Nescafe alın da bari uykunuz açılsın. Tamam, Nescafe içeriz. Ha. Zennube, Zennube.
Allah Allah. Menkıbe Hanım da yok, Mazhar da yok. Nerede bunlar ya? Oo, mis gibi yemek kokuyor be. Oo, yaşadık. Midemiz bayram edecek. <laughs>
Hanımlar, gazeteniz Fırıldak sadece 39 kupona kereviz kabı veriyor. Artık kereviz tabağım yok diyemeyeceksiniz. Çünkü gazeteniz Fırıldak'la tam 12 kişilik kereviz tabağı takımınız olacak.
Valide Sultan geldi.
Valide Sultan'ın müstakbel gelini de geldi.
Ya Reyhancığım şu susma hakkını arada sırada kullansan nasıl olur ha?
Hoppala, siz nereden çıktınız ya?
E madem sen gelemiyorsun, bari biz sana gelelim dedik. Hem de ne güzel yemekler getirdik. Ay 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 şu kaplara bak. Hepsi önünde boş duruyor. Ah canım. Yazık sana, yazık benim minik kuşuma, yazık yazık yazık
Tamam anne, tamam.
Hadi abicim şunlardan ye biraz hadi.
yazık yazık.
İstemem.
Hadi Mazhar Bey ham yapın, yoksa amcalara veririz.
Hadi oğlum hadi hadi biraz işine ara ver de karnını doyur. Bak acıkmışsındır. Al bak bak en sevdiğin sigara böreğini yaptım. Hadi ye şunu ye.
Ya yemem, Allah Allah! Anne, bazen senin oğlun muyum yoksa Emine Beder'in oğlu muyum? Şaşırıyorum vallahi.
Mazhar Bey mutluluğumuz için yiyin şu yemeklerden.
Bak Reyhan bile sen karnını doyurunca mutlu olacakmış ya.
Efendim?
Al hadi al.
Hem aç ayı oynamaz
Hadi canım, hadi sen onlara bakma da ye bakayım şu mis kokulu böreklerden, dolmalardan hadi yavrum hadi. At bakayım ağzına, hadi canım, hadi hadi.
Allah Allah, anne, anne, öf!
Hadi, hadi.
Şimdi çok önemli bir işin üzerindeyim ya. Şu masanın üstüne bırakın, sonra yerim.
Ama evlatçım bak, senin en sevdiğin yemekler var burada.
Tamam anne, yemeyeceğim demiyorum, sonra yiyeceğim. İlham geldi, kaçırmayayım şimdi.
Ama sonra yiyeceğinize söz veriyor musunuz? Size güvenebilir miyiz?
Anneciğim sonra yerim, şimdi gidin siz, hadi gidin gidin.
Peki, peki, madem öyle.
Sonra yerim, hadi. Madeni falan yok, siz varken rahat çalışamıyorum ya, hadi.
O zaman Allah sana kolaylık versin
Tamam ben.
Sonra ye.
evladım.
Siz giderseniz kolaylık verecek bana Allah.
Hadi, hadi Allah zihin
Ye ama ye. Ye
Ya
açıklığı versin.
mutlaka ye.
tamam, zihnim kapalı.
Afiyet bal olsun evladım.
Olur, siz giderseniz afiyet de olur, bal da olur. Sakın fikrinizi değiştirip geri döneyim falan demeyin ha. Üş, oh be, oh be. Anne değil, Japon yapıştırıcısı.
Oh, Allah'a şükür doyduk. Allah Allah. Garip. Birdenbire Reyhan geliverdi aklıma. Şaşılacak şey. Nasıl da birden onu göresim geldi. Allah Allah, ay bir tuhaf oluyorum. Neredeydi bu kızın telefonu? Dur bakayım. Ha, burada buldum. Evet, evet, evet. Reyhan, Reyhan. Tamam. Evde yok. Allah Allah. Nerede acaba? Yoksa sevgilisiyle mi buluştu? Bir sevgilisi mi var acaba? Allah Allah! Ne oluyor bana böyle birdenbire? Yoksa Reyhan'a aşık mı oluyorum?
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
El alem utansın, o beni terk etmemiş. Gel şöyle otur Ruhsar yanı yanı başıma. Görsün millet hayal gerçek yan yana. Ruhuna sağlık Ruhsarcığım ölmemiş. El